Yanlışlıkla tableti kapattığım için video gitti. O yüzden de kusura bakmayın. Devam et. Üf, Ela gelseydi. Buradan nasıl çıkacağız? Kaldık mı burada yani? Yok yani. Allah bismillah. Ya niye böyle be Allah Allah. Ya Manolya neden gelmiş? Ben Ela'yı çağıracaktım ya. Neyse bir saklanayım Manolya'dan. İnşallah gelmez. Hemen şuraya saklanayım. Yani yakında artık Manolya'yı arkadaşlıktan atacağım ya. Ben bunu açmış mıydım? Evet, açmıştım. Üf, bu bayağı güzel ya. Neyse. Ya. Kamer. Üf, ben bunu çok beğendim bu kulaklığını. Keşke alabilseydim. Hemen bakayım. Oh be, sonunda çıkmış Manolya. Zaten bir saat sonra gelir belki Ela ya. Neyse oturayım. Mikrofonu kapatıyorum. Bir dakika içine gel. Geldim. Lan neden bana böyle?
Pijamam da giydim. Çiçek, çiçek, çiçek. Hi hi hi. Çiçeği bir yerini koparacağım. Diğer yerini bırak. Aldım. Muhihihi, buydu. Neyse gideyim ben. Kıyafetlerimi alıp bir yerden. Vay. Gündüzmüş. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu <laughs> Süt var. Kakao da ekledim. Kakao. Süt. Sonra kakao. Oha, bayağı bir güzelmiş bu. İçecek oldu resmen. Hemen içmeyeceğim, biraz kestireceğim ya. Ay merhaba tavşancık, uzun zamandır görüşmüyoruz var ya. Konuşmayı bilmiyorum. Bilmiyor ya bu. Oh, mis mis. Muy. Muy. Ben şuradan yemeğini alayım. Ay. Yanlış şeyi aldım ya. Hemen şuradan bir tavuğunu alayım bunun, yani etini. Şaka yapıyorum. Tabii bu başka bir şey. Öldürmedim. O oyuncaktı. Bu benim cebimde saklanmış pişmiş bir tavuktu. Bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bye.